Edmondo De Amicis. Çocuk Kalbi. Erkek Kardeşimin Öğretmeni. 10 Kasım Perşembe. Delcati öğretmen bugün hasta olan erkek kardeşimi ziyarete geldi. Kömürcünün oğlunun da öğretmenliğini yapmıştı ve bize başından geçen hikayeyi anlatınca epey güldük. Kömürcünün annesi 2 sene önce oğluna ödül verdiği için teşekkür etmek amacıyla bir ona kucak dolusu kömür getirmiş. Öğretmen kabul edemeyeceğini söyledikçe kadıncağız ısrar ediyormuş. Kömürleri geri götürmek istemiyormuş. Kucağı dolu geri dönmek zorunda kalınca ağlamaklı olmuş. Öğretmen hanım bir başka kadının daha hikayesini anlattı. Bu kadın bir gün kendisine pek ağır koca bir buket çiçek getirmiş. Meğer çiçeklerin arasında gizli bir para kesesi varmış. Bunu da dinlerken pek eğlendik. Hatta o arada kardeşim içmemek için ayak dirediği ilacını yutuverdi. Bu hazırlık sınıfı çocuklarıyla uğraşmak da ne zahmetli, ne sabır isteyen bir iştir. Her birinin ihtiyarcıklar gibi dişleri dökülmüştür ve bu yüzden bir türlü R'leri ve S'leri telaffuz edemezler. Biri öksürür, diğerinin burnu kanar, kimi ayakkabılarını sıranın altında kaybeder, kimi kalemin ucu battığı için meyleyip durur, kimi çift çizgili defter yerine tek çizgili defteri var diye ağlar. Bir sınıfta hiçbir şey bilmeyen 50 çocuk vardır ve her birine o yumuk yumuk elleriyle kalem tutup yazı yazma öğretilecektir. Ceplerinde meyan kökü şekeri, düğmeler, şişe kapakları, ufalanmış tuğla gibi tuhaf şeyler bulunur. Öğretmenin onların üstünü başını araması gerekir. Ama onların bu ıvır zıvırı ayakkabılarının içine sakladıkları bile olur. Dikkatleri çabucak dağılır. Pencereden içeri giren bir kara sinek ortalığı karıştırmaya yeter. Yazın okula çayır çimen ve börtü böcek getirirler. Mesela derste bir mayıs böceği uçabilir ya da hokkaya düşüp sonra da defterleri mürekkepleyebilir. Öğretmen çocuklara analık da etmelidir. Giyinmelerine yardım etmeli. Yaralanan parmaklarını sarmalı, düşürdükleri bereleri yerlerden toplamalı. Paltolarını karıştırmamalarına dikkat etmelidir. Yoksa ortalığı velveleye vermeleri an meselesidir. Zavallı öğretmenler. Bütün bunların üstüne bir de şikayetleri hiç bitmeyen anneler vardır. Hoca hanım, nasıl oluyor da benim oğlan ikide bir kalemini kaybediyor? Benimki niye hiçbir şey öğrenmiyor? Benim çocuğum o kadar şey bildiği halde niçin onu hiç ödüllendirmiyorsunuz? Piero'mun pantolonunu delmiş olan o çiviyi neden yerinden söktürmüyorsunuz? Erkek kardeşimin öğretmeni zaman zaman çocuklara kızar ve takati kalmadığında elinden bir şamar kaçmasın diye parmağını ısırır. Sabrı tükenir ama sonra pişman olup azarladığı çocuğu okşar.
Bir afacanı okuldan kovar ama gözyaşını içine akıtır ve çocukları ceza olarak aç bırakan anne babalara hiddetlenir. Delcati öğretmen genç ve iri, iyi giyimli, esmer ve tedirgindir. Her şeyi bir yay gibi fırlayıp yapar. Bir hiç yüzünden duygulanır ve o anlarda büyük bir şefkatle konuşmaya koyulur. Hiç olmazsa çocuklar size bağlanıyorlar dedi annem. Evet, pek çoğu diye karşılık verdi. Ama sonra sene sonu gelince çoğu yüzümüze bile bakmıyor. Erkek öğretmenlerin öğrencisi oldukları zaman bizimle bir kadın öğretmenle okumuş olmaktan neredeyse utanıyorlar. 2 senelik emeğin ardından bir çocuğu öylesine sevdikten sonra ondan kopmak bize hüzün veriyor. Ama bu çocuktan eminim o beni sevecek diyoruz. Derken tatil geçiyor. Okula dönüyoruz. Evladım, evladım benim diye seslenip ona koşuyoruz ve o başını diğer yana çeviriyor. Öğretmen duraksadı. Ama sen böyle yapmayacaksın değil mi yavrucak dedi. Ve sonra nemli gözlerle doğrulup erkek kardeşimi öperek sen başını öte tarafa çevirmeyeceksin değil mi? Zavallı arkadaşını inkar etmeyeceksin sen diye ekledi.